Bunların hiçbirisi kesinlikle sıva çatlağı değil. Bunların hepsi tamamen duvar. Biz o cam havliyle o kadar sallandık ki dışarı çıktık.
Binanın her yeri çatladı. Apartmandakiler apar topar dışarı çıktı. Eşyaların bir kısmı dışarıda. Daire kapıları tek tek mühürlendi.
Son üç gündür komple her yer çatlıyor. Kendisini uyarıyorum. Ev tehlike altında dedim.
Burası İstanbul Kağıthane. Beş katlı bir binanın sahibi geçen yıl binayı müteahhite verdi. Yıkımı yapılan binanın bulunduğu alanda yaklaşık iki ay önce inşaata başlandı.
Müteahhit kim dedi. Sonra karşıda gösterdiler. Çağırttırdım. Dedim ki e, bu şekilde mi yıkıyorsunuz? Böyle bilinçsiz yıkılmaz.
Yan taraftaki üç katlı binada çatlaklar oluştu. Bina sahibi Nuran Kal iddiaya göre müteahhiti çatlaklarla ilgili uyardı. Ancak hiçbir önlem alınmadan inşaat devam etti.
İki ay önce yapıma başlanırken ben açıkta duvarlarda hafif açılmalar gördüm. Duvarlarımdaki resimlerde e, kayma başladı. Ben yine müteahhiti uyarıyorum. Müteahhit bana diyor ki abla bize ver diyor. Böyle bize ver işte müteahhit yapalım gibi duvarları üç gün içerisinde bu hale getirdi.
Üç katlı binada derin çatlaklar oluştu. Zabıtaya haber verildi. Yıkılma riski var denildi.
Burası apartmanın girişi. Şimdi apartmanın girişinde bakın bu zemin olduğu gibi çatladı son üç gün içerisinde. Bakınız. Yani ayağımızı bastığımız yer dahi tehlike altında.
Binada yaşayan kiracı evi boşalttı. Ancak ev sahibi Nuran Kal'ın evi boşaltmasına izin verilmedi. Bina girişi demir bariyerlerle kapatıldı. Karot örneği alınmasına karar verildi.
Şu an dışarıdayız. Bizi apar topar çıkarttılar. iki üç tane eşya alın dediler. Bizi çıkarttılar. Bilemiyoruz. Gidecek yer, nereye gideceğimizi de bilemiyoruz.
Nurtepe Nişantaşlar Camii. Nurtepe Nişantaşlar.